Selam arkadaşlar. Zirve adamı zirvelerde. Elimin tam karşısında bir kaplumbağa. Kaplumbağa neydi arkadaşlar? Define işaretlerinde eski uygarlıkların kullandığı işaretlerden. Arkadaşlar bu topluluğu, defineyi temsil eder. Neden derseniz kaplumbağa 250-300 yıl yaşadığı için o zamanki kavimleri arasında bir tapma varmış arkadaşlar. O yüzden kaplumbağa işareti çok kullanılmış. Eşkıyalar da define işareti olarak bunu kullanmış arkadaşlar. Burada baktığımızda kaplumbağa işareti var ama burada mezar odasının olduğunu söylüyor. Burada bir zenginliğin olduğunu söylüyor. Bir topluluğun olduğunu söylüyor. Bir eski uygarlığın burada yaşam izlerini görüyoruz arkadaşlar. İşçiliğe bakın. Kafa buradan çıkarılmış. Şöyle bir tam gelelim. Şöyle geldiğimizde arka gövde, şurası kafa arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kafa biraz sanki deveye de benzetilmiş. Şu şekilde baktığımızda biraz deve gibi, yatan deve ama bu bir kaplumbağa. Şurada kafayı görüyor musunuz? İçeri sokulmuş taştan. Şöyle net büyük bir kafa arkadaşlar. Bak bu içeri doğru bu şekil net sokularak, kesilerek yapılan bir kaplumbağa. Şöyle bakalım. Görüyor musunuz? Şu şekilde görüntüde tam elimin olduğu yerde net belli. Mükemmel bir işçilik var ama bu kaplumbağanın şimdi yönleri tüm baktığımız zaman şu kesmelerine bakalım. Bakın. Şuradaki kesmeleri görüyor musunuz? Şuradan kesmeler aşağı veriyor. Buradan bir yerden şu yan taraftan bir giriş olduğunu söylüyor. Kafa kısmı içeri net olarak sokulmuş. Net bir. Şöyle de görüntüleyeyim sizi yakından. Şöyle de baktığımızda net bir kaplumbağa arkadaşlar. Burada net olarak burada belli. Şimdi bunun altına bakalım kaplumbağanın neler var. Bir de üstünü inceleyeceğiz. Şurada aşağıyı görüyor musunuz? Aşağıda iki tane şey yapılmış arkadaşlar. Eski uygarlığın kullandığı mezar işareti. Şöyle belki daha önce görmüşsünüzdür. İki tane görüyor musunuz? İki tane burada bir mezarın olduğunu söylüyor. Oturtturulmuş blok olarak şurada bir sunak işareti var altında. Görüyor musunuz? Sunak işareti de o altta. Şuradan şimdi buradan giriş buradan aslında da yukarıdan bir göstereyim dedim. Şu kapağı görüyor musunuz? Şu kapak buradan içeri giren bir odanın olduğunu söylüyor bize. Kaplumbağa net olarak orada belli. Böyle de tam net gözüküyor. Görüyor musunuz? Kafa kısmı, gövdesi. Şu bölüm Bir kapağı görüyor musunuz? Kesilmiş bir koridor gibi şöyle net olarak burayı yerleştirilmiş. Buradan içeri giren bir oda var. Şöyle çıkalım. Yukarıda ne işaret var? Şöyle de geldiğimizde burada bir kesme V var arkadaşlar. V'yi görüyor musunuz? Burada V'de burada yön verilmemiş. Olduğu yerde demek istemiş. Buradan bir aşağı doğru bir kanal verilmiş. Koridor kesilmiş. Şu kapak da görüyor musunuz? Orayı oturtturulmuş. Buradan içeri giriş bir odasının olduğunu burada net gördük. Şurada da görüyorsunuz. Mezarların olduğu yerin duvarları. Bu kaplumbağanın arka tarafı örülmüş. Bu şekil yani o kapağın olduğu yerden bu taraftan içeri giriş bu odası var. Burası da düz. Şöyle bir daha görüntüleyelim şu kaplumbağayı. Kaplumbağanın olduğu yerde de biliyor, görüyorsunuz. V var ki yön verilmemiş. Şurada kesme yön verilmemiş. Burada olduğu yerde yani aramamız gerekiyor. Şurada da görüyorsunuz mahzen gibi üçgen gibi işaret. Aynı V. Hiç yön verilmemiş. Dediğim gibi kapak da aşağıda arkadaşlar. Net olarak burada çok süper bir işaret yakaladı zirve adamı. Kafa falan görüyorsunuz. Sonradan içeri sokularak orasan kullanmadan kafa kesilmiş, sokulmuş bir işaret. Buradan daha net belli. Kapak da diyor ben buradayım diyor. Kaplumbağa ben oradayım diyor. Giriş odası da ben buradayım zirve adamı diyor. Takipte kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Selam arkadaşlar. Zirve adamı zirvelerde. Şimdi arkadaşlar burada bir arkadaşlar bir oyma sunak var. Bu oyma sunak neydi arkadaşlar? Oyma sunak eski uygarlıklarında yapılmış bir sunak. Bu oyma sunağın anlamı burada bir mezarı veriyor arkadaşlar. Burada bir mezar odasının olduğunu bize söylüyor. Şimdi buradan da şöyle atlayayım bir tane de. Bir de burada var. Görüyor musunuz? Buradakinin de işçiliği süper. Şöyle net olarak burada belli. Burada şimdi ne diyor? Burada bir mezar var. Bu yatay altında şimdi ayak altında olduğu için bu mezar 1 metre ile 20 metre arası mesafesi vardır. Şimdi buradan baktığımızda şuradaki yığmayı görüyor musunuz? Şuradaki yığmanın olduğu yerde yönde orayı vermiş oval olarak baktığınız zaman burada bir mezar odasının olduğunu bize <clears throat> söylüyor. Akıntı da yukarıdan aşağı doğru gelmiş ama şöyle baktığımızda bak akıntı buradan aşağı gelmiş. Burada bir uç çıkmış şurası.
Dediğimiz gibi bir burası mezar odası arkadaşlar. Ama zamanında burası açılmış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Köşe taşları varmış. Burada bir odanın olduğunu söylüyor. Mezarla mesafenin arasına baktığımız zaman 3-4 metre ancaydı arkadaşlar. Burada mezar odasının olduğunu söylüyor. Ama şimdi buralarda bir bakalım. Mezar odaları buradaysa şöyle buralara bakalım. Şöyle geçelim. Mezar odası burada hemen ilerimizdeydi. Burası bir koltuk gibi yapılmış arkadaşlar. Şöyle görüyor musunuz şu figürü? Yukarıdan biraz da insan suratına benzetilmiş. Bu tarafı bir koltuk gibi yapılmış. Buraya geldiğimizde burada bir kasamız var arkadaşlar. Canlı canlı. Burada kasamız duruyor. Görüyor musunuz? Yapıştırmayı. Borasanlanmış. Bunun da videosu en kısa zamanda arkadaşlar gelecek. Şöyle bakalım. Mükemmel bir işçilik. Yapıştırma. Bu. Yani şöyle bakalım. Şöyle diyelim. Şöyle. Şurada sunaklar var diye arkadaşlar bak sunaklar. Bu mezarı sunaklarının sunum yapılan hediyesi arkadaşlar. Bu mezarın hediyesi. Sunum parası burada. Şöyle bakalım. Net olarak burada işçilik. Ben buradayım diyor. Süper bir işçilik var arkadaşlar. Bunun videosu en kısa zamanda gelecek. Takipte kalın arkadaşlar. Bu kasayı erime canlı canlı videolarımda görmek istiyorsanız Facebook kanalında takipte kalın. Görüşmek üzere diyorum. Zirve Adamı'nın kanalında kalın. Hoşça kalın.